Merhaba arkadaşlar, yeni bir vlogla karşınızdayım.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba, biz yeni bir Nuriye ile yeni bir vlogla, sohbetle, muhabbetle, kişisel gelişimle karşınızdayız. Evet, videomuzun konusu ben de çok fazla oturtmadım, yani başlığı düşünmedim ama
Ben yaşadığım bir anı üzerinden gitmek istiyorum.
tamam, ama bir şey, evet, konu başlık olarak koysam buna ne derdin?
Zorbalık.
<laughs> Evet, zorbalığa karşı nasıl başa çıkarız? Kişisel olarak nasıl güçlü kalırız?
Evet.
Zorbalandığımızda kişisel olarak nasıl çökmeyiz? Bunlardan bahsetmek istiyoruz.
Vallahi ben bu kendi deneyimimi paylaşmak istiyorum.
Evet Nuriye, hangi deneyimi?
Ben küçüklükten beri çok fazla zorbalanıyorum.
Evet.
Her alanda, her zaman çok fazla ayrı ayrı mekanlarda çok fazla zorbalık görmüşüm. İnsanlar beni çok aşağıda gördüklerini hissediyorum. Ben şehre taşındıktan sonra da daha fazla böyle hissetmeye başladım Fadime. Bilmem sen de öyle hissediyor musun? Hani biz köyden geldiğimiz için. Neyse kendi deneyimimi paylaşacağım. Ben zaten evden çok çıkmıyorum biliyorsun.
Ben de çıkmıyorum. O yüzden zorbalanacaksam da haberim yok yani.
İşte ben evden çok çıkmıyorum ama geçen ben evde kimse yoktu, abilerim gitmişti. Abilerim. Sonra ben de dedim annem dedi bir tane ekmek almaya gitmen lazım dedi, bir tane eksik ekmek almışız. O yüzden ben bir tane ekmek almaya gideyim dedim.
<laughs> Kusura bakma Nuriyeciğim.
Ya sen bana niye gülüyorsundur ya?
Yani ben kendimi deminden beri zor tutuyorum.
Arkadaş sen benim tipime bakıp gülüyorsun.
Çünkü ben de seni zorbaladım ya. Videomuza uygun davranmadım. Hani sesin cam sileceği gibi dedim ya.
Arkadaşlar bundan da çok rahatsızlık duyuyorum. Fadime bazen bana bakıyor.
Özür dilerim.
Sonra aniden gülme patlatıyor.
Evet. Hayır.
Benim tipim mi komiktir? Sen benim neyime gülüyorsundur?
Hayır. Sana dedim ya.
Konuşmama mı gülüyorsundur? Sesime mi?
Hayır, ben de seni zorbaladım ya sesin cam sileceği gibi diye ona güldüm.
Sen beni ne... Ben ayrı bir zorbalıktan bahsediyorum.
Ha tamam, özür dilerim Nuriye. Devam et lütfen.
Sonra ben... Neyse ben yolda yürüyordum. Biri eteği...
<laughs>
Ay arkadaşlar anlatmayacağım.
Hayır hayır, ne olur.
Fadime...
Sustum. Lütfen, çok merak ediyoruz lütfen.
Nuriye'nin varlığı zaten alay konusu değil mi?
Ha, Nuriye.
Nuriye'nin her şeyi alay konusudur.
Ya biz sen de bana bakıp gidiyorsun. Bizim karakterimiz bu. Şimdi lütfen ya şey yapma, dramatize etme.
Tamam. Neyse Nuriye geçen yürümüştür yolda. Tamam mı?
Nuriye.
Anladınız mı? Zavallı gariban Nuriye. Fadime'nin yüzüne bakıp güldüğü Nuriye. Neyse yolda ekmek almaya gitmişimdir dedim. Ah çıkmak da hiç istemiyorum evden. Çünkü biraz söylemesi ayıp Fadimeciğim.
<coughs>
Kimseye de bahsetmek de istemiyorumdur ama geçen Baktım yani ben de böyle bir dışarı çıkmaya karşı böyle bir korku oluşmuş. Evde kala kala böyle korkuyorum dışarı çok fazla çıkmaya, biliyor musun Fadime, bunu kimseyle paylaşmadım. İlk defa burada sana söylüyorum.
Bu özel bilgiyi bizimle paylaştığın için çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, ben çok korkuyorum artık nedense bilmiyorum. Beni çok aşağıladıkları için travma mı olmuştur, tramvay mı olmuştur artık bilmiyorum. Neyse dışarı çıktığımda zaten zar zor böyle hiç gönlümden çıkmadı ama ekmek almak zorundaydım.
Vay.
Sonra çıktım, biri telefonda, elinde telefon vardı, bakmıyordu. Sonra kendi hem bana çarptı. Öküz bir tane erkek, genç erkek.
Evet, ne yap?
Liseli midir anlamadım, üniversiteli midir bilmiyorum, okul okuyan bir erkek.
Ne oldu?
Kendi telefona bakıyordu, bana çarptı, eteğime bastı. Sonra da dikkat önüne baksana be dedi, köylü karısı dedi bana.
Hii, pislik çocuğu.
Önüne baksın, kendi hem bakmıyordur hem kendi gelmiştir bana çarpmıştır. Kendi eteğime basmıştır.
Sana bir şey diyeyim mi Nuriye?
Sonra beni aşağıda gördü. Bana kendi hem omzumu acıttı Fadime, 2 metre boyu falan vardı galiba, bilmiyorum, çok uzun boyu vardı. Hem omzum acıdı, kendi çarpmıştır.
Pis erkek.
Üstüme çıktı.
Yani burada pis erkek derken cinsiyetçi o anlamayın.
Sonra bana dedi köy önüne baksana be köylü karısı dedi bana böyle Fadime.
Şunu diyeceğim. Bunu diyeceğim. Şunu söylemek istiyorum.
Zorbaladı beni.
Yani erkek dedim ama şunu demek istedim. Nuriye eğer böyle koca portakallı olsaydı giyiminde böyle onların beğendiği olsaydı onuna bak demez numaranı alırdı.
Evet. Ben modern. Evet arkadaşlar, insanlar niye bu kadar fiziksel görünüşe karşı bir davranış benimsiyorlardır?
Ama Nuriye çok güzel bu arada.
Ben bir giydim, uzun eteğim var böyle köylü kıyafetlerim var diye
Bizim işte köyden alışkanlık olan hani anne hani oluyor ya alışkanlık.
köyden şalvarlarım var diye köyden gelmişim diye beni aşağılamaya çalışıyor. Niye siz köyden gelenleri aşağılıyorsunuz?
Bu arada
Köyden gelenlerin nesi vardır?
yani Nuriye bunun da bu sebep
Biz de insanı sizin gibi şehirli köylü ne fark ediyordur?
Nuriye bunu daha yeni fark etti. Yani demek istediğim köy bu olayı farkında değildi.
Bir daha çıkmayacağım dışarı.
Bir iki kere ekmek almaya gittiğinde benzer durumlar yaşadı ama nedenini bilmiyordu. Geçenki çocuk ona köylü karısı deyince anladı olayları.
Evet.
Yani yeni bastı kafa, yeni anladı olayı. Bu da onu çok kırdı. Yani böyle zorbalıklar yani eğer
Çıkmayacağım dışarı artık. Ölümü çiğneseler çıkmayacağım artık dışarı.
Nuriyeciğim çok üzgünüm. Yani bu olay için böyle yaşadığın için ama Nuriye böyle yani eğer şalvarı olmadan da insanları bunu yapıyorlar bu arada Nuriye.
Başkası yapsın ekmeği.
Şalvar ya da o çocuk kaba yani o çocuğun ruhu pis. O çocuk kendisi şerefsiz.
Vallahi ben üzülüyorum o çocuğun etrafındaki insanlara, kızlara, genç kızlarımıza. Bana böyle diyen kim bilir ne yapıyordur o kızlara.
Değil mi? Kandır. Mesela başka kızları kandıracak, değil mi? Onları kullanacak ya pislik çünkü.
Ama zorba ruhlu olduğunu genç ya bir de genç kızlar anlamayacak. Yanlış ilişkiler kuracak. Neyse, videomuzun konusu zorbalıkla başa çıkmaktı. Şunu diyorum. Böyle ruhu çürük insanlar sana böyle dediyse bunu anlan. Yani niye takasın ki? Anladınız mı? Yani onların ruhu pis.
Ben bilmiyorum.
Siz olabildiğince alınmayın.
Allah, ben çok kırıldım. Ben çok kırıldım Fadime.
Kırılma Nuriye.
Kırıldım Fadime ben.
Nuriye, ona diyorum ki sana, o çocuğun ruhu pis. O çocuk senin portakalların büyük olsaydı ve sana numaranı isteseydi de pislikti.
Yapacağım, portakal yapacağım.
Hayır hayır, sana Nuriye, portakalın olsa da sana yine bu çocuk kibar davransa da bu onun şerefsiz olduğu gerçeğini değiştirmiyor.
Tamam mı, yapacağım portakal, görsünler o zaman.
Ya önce insanların şerefsiz olduğunu idrak etmeli. Böylelikle kendimizde eksiklik görmemeliyiz. Anlatabiliyor muyum? Çünkü sen değişsen de o şerefsiz. Değişmesen de şerefsiz.
Ama benim kırılan kalbim ne olacak Fadime?
İşte kırılmasın yani kalbin böyle.
Kırılmış sen kırılan bir vazoyu geri yapıştırabiliyor musun Fadime?
Evet, Japonlar yapıştırıyormuş galiba.
Sen Japon değilsin ama.
Ama onlar çok uzun yaşıyor.
Kırılan vazoyu, kırılan tabakları, çanakları geri yapıştırabiliyor musunuz?
Evet.
Benim kalbim de kırılmıştır.
Hani bir kuş vardı ya.
Kim yapıştıracak benim kalbimi? Japon yapıştırıcısı nerede?
Hani bir kuş vardı ya, camlarından geri doğuyor. Ay cam demişim, sen <laughs> kırık deyince aklıma cam geldi.
Ne canım?
Hani tüylerinden geri doğuyormuş ya bir kuş.
İnsan nasıl tüylerinden geri doğsun Fadime?
Ama o kuş doğuyormuş işte. Yani dediğin şeyin karşılığı var aslında öyle, yani aslında bilmeden doğru söyledin. Yani sen doğru söylemedin de ben doğru söyledim. Küllerinden doğuyormuş sanırım. Çünkü tüyleri kül oluyor.
Ben sanmıyorum öyle bir kuş olsun bu dünyada.
Küllerinden geri doğ. Biz de o kuş olmalıyız. Ve bence biz tüy de olmamalıyız, kül de olmamalıyız. Onlar kül olmalı diye düşünüyorum ve böylelikle zorbalar hep var. Okullarda mesela bana konuşmamdan dolayı okulda beni arkadaşlar arasına almıyorlardı. Ben de şey düşünüyorum. Ya ben ya niye kırıldım ki bu duruma? Yani evet, o zaman çok kırıldım, depresyona girdim. Şimdi 27 yaşındayım, çocukluğuma dönüp bakıyorum. Böyle dilimin olması, böyle konuşuyor olmam bence çok seksi. Onların bu seksiliği anlamayacak yaşta oldukları için öyle davranmışlar. Onlar ya eksik ya beyinsiz. Yani o karşı tarafın eksisi oluyor. Karşı tarafın eksisi için niye ağlayayım? Ben el alemin eksilerini üzülmeye mi geldim bu dünyaya, değil mi Nuriye?
Benim kırılan kalbimi kim onaracak, ben onu düşünüyorum.
Kırılan kalbini ben onarırım. Yani sen çok güzelsin, söylüyorum sana.
Ben bir daha çıkmayacağım ekmek almaya falan.
Nuriye zaten rengin beyazlamış güneş görmeye görmeye. Bir ekmek almaya da çık bunu diyen de hiç çıkmıyor. Babam ekmek alıyor benim. Niye? Çünkü ben de babam birazcık beni dışarı göndermek istemiyor. Çünkü ona buna takılıyorsun diyor. İnsanları rahatsız ediyorsun diyor. Birazcık dışa dönük bir karakterim varsa benim suçum mu? Sanırım çok fazla özgüvenli olduğum için babam beni korumak istiyor.
Aynen öyle Fadimeciğim.
Nuriye, ben seninle sohbet edip seni iyileştireceğim. Üzülme. Buradan da Nuriye'nin de kalbini onaracağız. Sizin de kalbinizi onaracağız. Tamam mı? Abone olun. Kalbinizi onarmaya hazır olun.
Valla başka böyle hikaye varsa anlatsınlar, ben de acılarınızı dinleyip acılarımı iyileştirmeye çalışayım. Birlikte acılarımızı paylaştıkça güçleniriz. Ben öyle düşünüyorum Fadime.
Kıyamam Nuriye, çok doğru söyledin.
Haksız mıyım?
Arkadaşlar, Nuriye'nin kalbini ben onaramadım şu anda. Sonra onarmayı deneyeceğim. Ama siz de yaşadığınız böyle deneyimler varsa ve düşüncelerinizi söylerseniz Nuriye'nin kalbini birlikte onarabiliriz. Sizin de kalbinizi onaralım. Hep birlikte onaralım, birlikte abone olalım, yuvarlanıp gidelim. Nuriye, sen de bay bay der misin? İnsanlar senin mutlu sesini duysun.
Bay bay.
Lütfen gülerek söyle.
Bay bay arkadaşlar.
Evet, biz seni gülerken seviyoruz Nuriye.
Bay bay arkadaşlar.
Abone ol de.
Abone olun arkadaşlar.
Yerim seni. Abone olmayı unutmayın.